Herkese merhaba. Kanalımda hoş buldunuz. Halil İbrahim'in yepyeni müteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Ne baş arkadaşlar? Olay yaratıcı şu fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Halil İbrahim'in müteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizlerin değil En olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım fotoğraflar için kanalmak almak istediğiniz bir abone olursunuz. Sevindim. Hepinize görüntülerinizi sizlerle de görüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.